Galatasaray'la ilgili haberlere hoş geldiniz. Günün en önemli haberi Kyle Walker-Peters ile ilgili. Yönetim bu oyuncunun transferinde ciddi aşama kaydetti. Southampton'dan ayrılmak isteyen sağ bek oyuncusu için görüşmeler hız kazanmış durumda. Southampton ve Galatasaray arasındaki fiyat farkı oldukça azalmış bir durumda. Her an transfer bitebilir.
Teşekkürler Sine Çakır Reis'e. İyi akşamlar. Galatasaray'da Konyaspor galibiyetiyle birlikte gözler transfere çevrilmiş durumda. Ee, Sarı Kırmızılı Kulüp önceliğini santrfor ve stoper bölgesine yapmak istiyordu. Ancak Kaan Ayhan'ın bu bölgedeki performansı Elias Jelert'in beklentileri karşılayamaması üzerine sağ bek takviyesi de gündeme geldi. Sarı Kırmızılı Kulüp hem stoper hem e, sağ bek bölgesine kiralık transfer gerçekleştirmek istiyordu. Ancak bu konuda bugün sıcak bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı Kulüp e, Southampton'la e, sözleşmesi altı ay sonra sona erecek olan Kyle Walker-Peters için resmi teklifini iletmiş durumda Southampton'a. Galatasaray e, dediğimiz gibi sağ bek bölgesi için aslında kiralık bir transfer düşünüyordu ancak oyuncunun altı ay sonra yani sezon sonunda sözleşmesinin bitecek olması nedeniyle bu bölgeye bir bonserviste takviye e, söz konusunu gündemine aldı ve e, Kyle Walker-Peters için Southampton'a altı milyon euroluk bir teklif iletmiş durumda. Tabii menajerler de Galatasaray'a e, bazı oyuncuları öneriyorlar. E, Galatasaray'a gelen resmi önerilerden biri de Inter'in Kanadalı futbolcusu, sağ kenar oyuncusu Tajon Buchanan. Galatasaray şu an için Buchanan için herhangi bir e, resmi temasta bulunmadı. Ancak oyuncunun Galatasaray'a önerildiğini tekrarlamamızda fayda var. Ee, Sarı Kırmızılı Kulüp Milan Skriniar için uzun süredir gün, e, girişimler yürütüyordu. P S G'nin kiralık oyuncu kotasını aşmasını bekliyordu aslında ve e, Skriniar İstanbul'da bilindiği gibi Fenerbahçe için gelmişti. Galatasaray bu e, hamle üzerine alternatif isimlere yöneldi. E, Sarı Kırmızıların rotası yeniden Fransa'ya döndü. Milan Skriniar sonrası da alternatif olarak e, Fransa'ya yoğunlaşmış durumda Galatasaray. E, bu noktada Kevin Danso ile ilgili de önümüzdeki günlerde resmi girişimler olabilir. E, Sarı Kırmızılı Kulüp e, Milan'ın Sırp stoperi Strahinja Pavlovic için de bazı girişimlerde bulunmuş, bir dirsek teması kurulmuş. Ancak oyuncu İtalya'dan ayrılmaya sıcak bakmamıştı. Milan'ın da Pavlovic için e, düşüncesi yirmi milyon euro üzeri net bonservis bedeli kiralama formülüne kapalı olduğunu İtalyan kulübü Galatasaray'a iletmiş durumda. Sarı Kırmızılardaki transfer e, hareketlerini ve gelişmelerini aktardık Sine Çakır. Söz tekrar stüdyoyu size bırakalım.
Diğer transfer haberimiz Pavlovic ile ilgili. Sol ayaklı bir stoper arayışını sürdüren Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan isimlerden biri Strahinja Pavlovic. Sarı kırmızılı kurmaylar savunma hattını güçlendirmek adına Milan'ın yıldız oyuncusunu kadrosuna katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Galatasaray yönetimi Pavlovic için kiralama teklifinde bulunmuş durumda. Ancak transferin gerçekleşebilmesi için Milan'ın savunma hattına yeni bir oyuncu alması gerekiyor. İtalyan ekibi bu durumda Sırp futbolcuyu kiralamayı kabul edebilir. Diğer bir gelişme ise Asensio transferinde yaşandı. Galatasaray kurmaylarının satın alma opsiyonlu kiralama formülü üzerinden Paris Saint-Germain ile pazarlık yaptığı belirtildi. Sarı Kırmızılıların Marco Asensio'yu da transfer etmek için ikna çabası içinde olduğu aktarıldı. Tüm Galatasaray haberleri için kanalımıza abone olabilirsiniz.